Eski hali küçük bir şeydi, ev gibi camiydi.
Yağmur yağdığında çok su basıyordu.
Küçüktü, yapısal sorunları vardı.
Binadan dönüştürülmüş yüz metrekare depreme dayanıksız bir cami bulunmaktaydı.
Hadi inşallah bitiminde de görüşürüz.
Allah razı olsun yani güzel bir cami yaptı Ekrem İmamoğlu. Çalışıyor adam.
Yenisi yapılıyor, çok güzel oluyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kağıthane Gürsel Mahallesi'ndeki eski ve depreme dayanıksız olan Sultan Melik Camii'nin yerine yepyeni bir cami inşa etti. Yapımında sona yaklaşılan cami Mart ayında açılıyor.
Önümüz Ramazan, ibadetlerin yapılabileceği, vatandaşlarımızın mukabele yapabileceği rezerv bir ibadet alanımız var. İki adet dersliğimiz ve çok amaçlı salonumuzun bulunduğu bir alanımız bulunuyor.
Burada zaten yıllardır yapılmıyordu. En azından Büyükşehir Belediyesi geldi bunu yaptı.
Yani bir oluşumun çok kısa sürede de yapılabileceğini gösterdi.
Harim katımız bin dört yüz yirmi bir kişinin ibadet edebileceği şekilde tasarlandı. Ayrıca cami cemaatimizin kullanabileceği şekilde toplam yüz seksen metrekareden oluşan bir de müştemilatımız var.
Eski hali buranın nüfusu için bence yetersiz. İnsanlar sıkış tıkış ibadet yapmak yerine ferah bir şekilde ibadet yapmaları tabii daha güzel.
Böyle güzel olması, büyük olması bizim için çok iyi oldu.
Kısmet olursa iki bin yirmi dört yılının Ramazan ayında Sultan Melik Camisi'ni hem Kağıthane'ye hem de İstanbullularımızın hizmetine, ibadete açacağız.
Yaptı, bitirtti, hizmeti açacak.
Çok süper oldu, sağlam oldu bir de. Allah razı olsun başkanımızdan.